Cezaevlerinin çok fazla dolduğunu ve bir toplumsal barışa ihtiyaç bulunduğunu dile getiriyordu. Ve geçmişte verilen cezaların büyük bölümünün de bugün hapiste olan, yani FETÖ nedeniyle tutuklu olanlar tarafından verildiğini, dolayısıyla onun yeniden ele alınması gerektiğini belirterek 5 yıllık bir blok indirim süresi öngördü bütün cezalarda. Yani cezaya tabi hüküm kaç yılsa işte. Şimdi buna ama Adalet ve Kalkınma Partisi çok sıcak bakmadı. Onun ilk önce birinci pakette olup olmayacağı tartışma konusuydu. Birinci paket infaz düzenlemesini kapsamadı. Onun dışına çıkartıldı. İkinci pakette getirileceği belirtildi ama Adalet ve Kalkınma Partisi o dönemde MHP'nin bu teklifine hiç de olumlu ve sıcak bakmadı. Hatta Anayasa Mahkemesi'nde dönüp başlama affına dönüşeceğini bile ifade etti. Fakat aradan geçen zaman içerisinde Milliyetçi Hareket Partisi de meclise sunmuş olduğu bu teklifini geri çekti ve o dönemde Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli, biz bunu geri çekiyoruz ama donduruyoruz. Yani onu vazgeçmiş değiliz. Bundan kesinlikle geri adım atmış değiliz ama donduruyoruz diyerekten bir tarafta bıraktı. Fakat bu dönemde ilginç bir gelişme yaşandı işte son dönemde ve Adalet ve Kalkınma Partisi MHP'nin teklifini de, yani o 5 yıllık indirim teklifini de ikinci pakette getirmek için hazırlık yaptı. İnfaz düzenlemesinin içerisine koymaya karar verdi. Ve bu ne getiriyor dersek, bu şunu getiriyor. Yani belirli bir tarihe kadar olan suçlarda veya belirli bir tarihe kadar ceza almış, hüküm almış kişiler o tarihten önceki suçlarına ilişkin cezalarında 5 yıllık bir indirim yapılıyor. Yani cezaya tabi sürelerinde 5 yıllık bir indirim yapılıyor. Diyelim ki 10 yıllık bir ceza aldıysa onun 5 yılı düşüyor, geri kalan 5 yıl üzerinden diğer işlemler yapılıyor. Ve Milliyetçi Hareket Partisi bunun için bir süre de belirlemişti. 2018 tarihine hedef almıştı. Yani 19 Mayıs 2018 tarihinden önce işlenmiş suçlar açısından ele alıyordu. Şimdi anladığımız kadarıyla veya aktarıldığına göre Adalet ve Kalkınma Partisi bunu yeniden düzenliyor. Yani 19 Mayıs 2018'i biraz daha yakın bir tarihe çekiyor. Ondan önceki suçları kapsama alıyor. Ama bununla birlikte kendi düzenlemesini de getiriyor için. Peki bunu bir toplumsal tespit üzerine gündeme getiriyor MHP. Bir toplumsal ihtiyaç olduğunu ve okuduğunu anlıyoruz partinin nedir onu dair belirtmiştir. Şöyle dün Sayın Fethi Yıldız'da konuşurken ki kendisi Milliyetçi Hareket Partisi hukuk işlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı ve onun ifadesi daha iyi anlatıyor. Diyor ki bu cezaların ağırlıklı bölümü bugün hakimlik ve savcılık meclisinden atılmış, FETÖ nedeniyle tutuklanan ve yargılanan ve ceza almış kişiler tarafından ve verildi. Toplumun barışması, yaralanmış sağlık tedavi edilmesi gerekir. Uyuşturucu baronu ile torbacılık Şanlıurfalı çocuğa aynı cezayı vermemek gerekir. Dolayısıyla burada bir toplumsal barışın sağlanması gerekir diyerek MHP aslında beklentisini söylüyor. Ama burada asıl önemli olan şu, 200 bin, 220 bin civarı olan cezaevi kapasitesinin bugün 300 bini aşmış olması, yani 100 binlik bir farklı fazlalık olması ve bu kapasitenin artık taşınamıyor duruma gelmesi. Zaten Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yeni hazırladığı teklifin ana teması da bundan oluşuyor Yalçın. Yine yazınızda detaylarını anlatmışsınız Muharrem Sarıkaya. Taslağın içinde neler var onlara da biraz değinelim. Toplumsal barış meselesinden bahsettiniz ama bir örnek üzerinden de uygulama anlatıyorsunuz orada bu taslakla neler getiriliyor diye. Bunları da biraz dinleyelim. Daha sonra işin hukuki boyutunu soracağız. Doktor ve Avukat Rezon'a çok kısa evet ya. Evet, çok kısa hemen anlatayım. Ve mevcut durumda cezanın 3'te 2'sinin infaz kurumunda geçirilme sorumluluğu var. Yani 12 yıllık bir ceza aldıysa onun 8 yılı zorunlu olarak kalması gerekiyor. Ondan bir yılda denetimi serbestlikten düştüğü için 7 yıl hapis cezası olarak çekiyordu. Yani yeni uygulama buydu. Ama hükümetin hazırlamış olduğu taslak teklifte iki uygulama getiriliyor. Bunun hangisini tercih edileceği şu an kim bilinmiyor. Bunlardan bir tanesi 1/2 oranında cezanın indirilmesi. Geri kalanı da 5'te 1'inin zorunlu olarak yatırılı, pardon 4'te 3'ünü yatırılı, 5'te 1'inin çekilme affa uğraması veya indirime uğraması, af demeyelim bu böyle yanlış bir ifade. 5'te 1'inin indirime uğraması, onun üzerine de bir yıllık şu an uygulanan denetimli serbestliğin 2 yıla çıkartılması. Örnek üzerime gidersek, yine 12 yıl üzerinden gidersek, eğer birinci uygulama tercih edilirse 6 yıl hapiste kalma sorumluluğu var. Orada bir infaz indirimi ayırılmıyor. Pardon, orada bir denetimli serbestlik indirimi söz konusu değil. Ama eğer ki 5'te 1 veya 4'te 3 yatma zorunluluğu olarak uygulanırsa burada da 12 yılın önce 5'te 1'ini alması gerekiyor ki bu ortalama olaraktan 2,5 yıl kadar süreye denk geliyor. O 9,5 yıla düşüyor. Artı 2 yılda denetimli serbestlik getirildiği için ceza süresi yaklaşık işte 7,5 yıl veya 7 yıla yakındır süre hapiste kalması gerekiyor. Yani birinci uygulamayla ikinci uygulamanın 12 yıllık bir cezadaki farkı bir yıllık daha fazla hapsi öngörüyor. Eğer %50 uygularsa 6 yıl yatacak, yarısı 12 yıl üzerinde, ama 5'te 1 oranında veya 4'te 3 diye nitelendirdiğimiz yatma zorunluluğu oranında uygulanırsa da 7,5 yıl kadar bir süreye denk geliyor. Burada yalnız bir şey daha getiriyor. İkinci uygulamadaki ağırlıkla üzerinde durulan nokta o. Herhangi bir şekilde ceza almış kişiler o cezayı çekmeden veya hiçbir şekilde hapishane yüzü görmeden salıveriliyordu. Dolayısıyla bunda özellikle 4 yıllık bir ceza aldıysa veya işte 6 yıl, 8 yıla kadar olan cezalarda çoğunlukla yarı açık cezaevini görüp gidiyordu. 4 yıl almışsa hiç cezaevi yüzü görmüyordu çünkü 3'te 2'sini çekmek zorunda kalıyordu. 3'te 1'i zaten şeydi, 3 yılaydı. 2 yılda zaten ve bir şekilde iyi halden ve denetimli serbestlikten düşüyordu. Geri kalan bir yılı da yarı açık cezaevini hiç cezasını çekmeyen salıveriliyordu. Ayrıca bu yere getirilen sistem, eğer ki birisi suç işlediyse hiç hapishaneye girmeden, mahkeme kapısından direkt salıverilme yönüne gitmeden bir uygulamaya gidilmesi kararına varılmış. Dolayısıyla suç işleyenin muhakkak hapishane yüzü görebileceği bir sistem getiriliyor. Bu sistemde biraz önce söylediğim gibi o 5'te 1'lik indirim ama 4'te 3'ünü muhakkak cezaevinde geçirmek. Yani ise ceza süresinin 4'te 3'ünü yatma şekli. Dolayısıyla aslında yeni bir şey yok. Tüm özleri yere bak yerde infaz hakimliği getiriyor. Bir de infaz hakimliği getiriyor. İnfaz hakimliği de şu bugüne kadar uygulanan bir kurumdu. Ama o kurumun bir türlü hayata geçirilemiyordu. O kurumu hayata geçiriliyor ki bu da iyi hal indirimlerine ilişkin düzenlemede önemli bir yer tutuyor. Çok teşekkür ediyorum. Habertürk yazarı Muharrem Zicikaya bu taslağı içindeki teklifi detaylandırdı bize, yazısında da değinmişti. Bu işi tabii siyasi açıdan hangi noktada bulundurdu? Bir taraftan da hukuki boyutunu konuşmak istiyoruz. Bak Türk eller deyince hukukçu Doktor Rezan Epözdemir katılıyor. 360 yayında. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş bulduk, iyi yayınlar. Teşekkürler Rezan Bey size. İki sorum var. Hızlı da gitmeyi umuyorum vaktimizi doğru kullanmak adına. Birincisi nasıl bir toplumsal resim var karşımızda? Bu konu Ankara'nın gündeminde, toplumun da gündeminde olduğu için orada da Ankara'da da konuşuluyor. Cezaevlerindeki durum ne? Nasıl bir toplumsal resim var karşımızda? Şefik Apo'yu ne? Tabii bu çok süsledaşko bir değil, yılmazsan bir program yapmak lazım. Belki çoğu daha kapsamlı ve çekek gibiymiş diye. Adalet Bakanlığı'nın konuyla ilgili bir çalışma başlatıyor iken Yargı Reformu sonrası ve infaz Kanunu değişikliği ki akademisyenlerden, bilim adamlarından, uygulamacılardan, başsavcılık makamlarından görüş aldı. Bu çok kıymetli ne saydım da bu kapsamda bizden de görüş alındı. Biz yaklaşık bu düzenlemeyi 3,5-4 saat falan konuştuk üzerinde. Birkaç meslektaşımızla birlikte Mevzuat Genel Müdürü Sayın Niyazi Acar Beyefendi, Yardımcısı Mehmet Bey, Çok etraflıca konuştuk, görüş önerilerimizi ilettik, Sayın Bakan iletmek üzere paylaştık. Dolayısıyla düzenlemenin o haline de vakıf ve muttali olduk getirilmek istenen düzenlemenin o haline. Bu konudaki değerlendirmelerimizi de kapsamlı bir şekilde ilettik Sayın Bakan'la paylaşılmak üzere. Şunu özellikle söyleyeyim, bize anlatılan ve bizim yaptığımız çalışmalarda şu çok net tartışmaya mal edemeyecek kadar açık. Türkiye'de evet cezai muteberler sertleşti, caydırıcılık ve ıslah ama bir diğer önemli husus da cezaların hakça, insanca, insan onuruna yaraşır şekilde ve çektirilmesi, infaz hukukuna evrensel prensip de bu. Şu an bizim ceza birimlerimizin kapasitesi 120 bin, an itibariyle yaklaşık 300 bine yakın bizim tutuklu, hükümlü ve hüküm özgü ve an itibariyle ceza infaz kurumlarımızda kişi var. Dolayısıyla bu da koğuşlarda 2,5 1'e 2,5 katlı bir kapasite aşımının söz konusu olduğunu gösteriyor. Bu yönüne bakarsa aslında bir toplumsal ihtiyaçmış gibi görünüyor. Fakat bunun felsefesinin topluma çok iyi anlatılması lazım. Orada da etraflıca görüşlerimizi değerlendirme etme fırsatı bulduk. Çok da kıymetli bir imkan da bu. Orada da söyledik. Bunun felsefesinin iyi anlatılması lazım. Niçin toplumsal bir ihtiyaç? Cezanın infazının hakça, insanca, insan onuruna yaraşır şekilde infaz edilmesinin evrensel prensip olduğu için. Birinci problem bu. İkincisi Sayın Sarıpeya yazmış, çok kıymetli bir gazeteci. Ben de takip ediyorum kendisini. Çok değerli gerçekten. Fakat bizim o gün itibariyle diye kısa zamanda yakın vadede bir görüşme, bir istişare söz konusu oldu. Meslektaşlarımız da var başka dolgun amacıyla. Milliyetçi Hareket Partisi'nin teklifinin düzenleme yer olacağına ilişkin bir değerlendirme yapılmadı. Yani teklif anlatılırken şöyle anlatıldı bize: şartla salıverme 1/2 inilecek. Denetimi serbestlikte 3 yıla çıkacak. Bundan önceki suçlar için, yani 6 yıl ceza almış olan bir kişi katalog suçlar tek tek sayıldı. Bundan istisna olmak kaydıyla şartla salıverme 3 yıl, denetimi serbestlikte 3 yıla çıktığı için cezaevinde kalmamış olacak. Bir defaya mahsus olmak üzere geriye etki olarak böyle bir düzenlemenin masada olduğu söylendi. Uyuşturucu suçları, cinsel suçlar, terörle mücadele kanunu kapsamında işlenen suçlar mükerrerler, yani yeniden suç işleyenler ceza süresi içerisinde ve devlet aleyhine işlenen suçların kapsam dışı olduğu da katalog suçlar şeklinde sayma metoduyla tek tek sayılmış ve böyle bir düzenleme hedefi var. Bu bir. Çok önemli olduğu için söylüyorum. Bundan öncesi için tekraren söylüyorum. Şartla verme 2/3'ten 1/2'ye gelecek ve eğitimi serbestlikte bir yıldan 3 yıla çıkacak. Yani 6 yıl ceza almış olan bu katalog suçlar söz konusu değilse bu infaz kanundaki değişiklikle de ilgili tahliye olabilme imkanı söz konusu olacak. Milliyetçi Hareket Partisi'nin cezanın miktarından 5 yıl düşürülmesine ilişkin teklifi orada bir tezahür bulmamıştı. Bir yansıması yok. Zaten kanaatimce bu bir özel af olur. Çünkü ceza miktarını direkt düşürüyor ile 3 bölü 1'e ihtiyaç var, 360'a ihtiyaç var. Türk Ceza Kanunu bu konuda açık. İkincisi şu, bundan sonrası için de infaz kanunda kök bir değişiklikler yapıyordu. Şartla salıverme bundan sonrası için 2 bölü 3'ten 1 bölü 2'ye inecek.
Denetimi serbestlik ise şartla salıverilmesi için içeride yatılacak sürenin 1/5'i olacak. Buradaki hedef de şuydu, ceza miktarı ne olursa olsun. Geçmişe dayalı böyle bir değişiklik yapıyoruz. Sonuçları affa benzeyen bir infaz kanunu değişikliği yapıyoruz ama bundan sonra da 3 ay bile ceza alsa, cezası ertelenmemişse, hükmün açıklanması gibi bırakılmamışsa cezaevinde kalsın. Yapanın yanına kâr kalıyor mantığı olmasın. Ve cezalar caydırıcı olsun, kadif olmasın diye iki ana tema vardı. Bu iki kapsamlı değişiklik var. Onun dışında tabii çok uzun.